Selamlar YouTube, Pompa Simülatörü'nün 3. bölümüne devam ediyoruz. Geçen bölüm hatırlayacak olursanız yeni elemanlar almıştık. İş yerimize demeyelim, petrol ofisimize diyelim. Yeni elemanlar almıştık. Bu bölüm artık yavaş yavaş hem eleman sayımızı arttıracağız bulabilirsek, hem de yeni yerler, yeni mekanlar açacağız. Sofya sen kestiriyor musun kız? Ne yapıyorsun burada? İşten kaçmayın. Çalışın. Öncelikle bakalım yeni işçi var mı? Yok. Tamam. Benzinimiz bitmiş. Önce biraz benzin alarak işe başlayalım. Fullediğimiz zaman 500 dolar. Gerek yok abi. Şu an yarıya kadar benzin alalım. Bir de markete bir girelim. Markete ürünleri yok dedim. Bu arada ben bu ikinci çekişim aynı bölümü. İlk bölüm açıkçası sıkıntı çıkmıştı. Geçen yani çekemediğim bölümde marketi fulllemiştim sadece. Bir de mikrodalga almıştım. Zaten ondan sonra bir şeyler oldu. Bilgisayarla alakalı yine bir bazı problemler yaşandı. Ondan dolayı çekemedim. Öncelikle kamyon boşalsın. %50'lik bir benzinimiz var. 1000 dolar paramız var. Bu bölüm artık ya şu an bir motor alabiliriz aslında ama motordan ziyade biraz para kasarak, para toplayarak bu diğer işletmeleri de alabiliriz. Hani bilmiyorum ne yapsak ne yapmasak. Evet. Ya bir akılla diyor ki 200 dolar para çekip ATM'mizi aktif edelim. Yani sürekli oraya gitmektense. Bilmiyorum ama şu workshop çok işimize yarar abi aslında ya. Sofya aferin temize kız. Bak bu yıkamaya girecek. Şu da büyük ihtimalle pompaya. Allah 10 dolar 10 dolardır abi. 10 dolar 10 dolardır. Okey. Sofyacığım ilgilenelim abiyle. Ne sen nereye gidiyorsun Allah bilir.
Aslında restoran da açmamız gerekiyor. Bir yandan 4000 dolar ama abi çok pahalı be. Bu evleri satın alabiliyoruz mu lan acaba? Birisi kasadan para... Ya abi sokacağım şimdi ha. Şu kamerayı aktif et ya. Dur abi bir saniye. Bir saniye. Toparlıyorum. Oo, kolum yandı. Güneş geldi abi. Şu kış gelsin artık. Ya gelmesin. Oo, yavaş yavaş. <clears throat> Abicim sen bize bir 300 or desek 400 dolar bir çek bakalım. Bizim o yerdeki ATM'yi de bir aktif edelim. Sürekli buraya git gel yapmaktansa. Benzinimiz %25. Yani idare eder. Aa, 100 dolarmış lan bu. Tamam, şunu da aç. Çok iyi. Bir de şunu al abi. Evet. Güzel. 8 dolar. En azından artık buradan. Aa, çok iyi. Tamam. Buradan artık parasal işlemlerimizi yapabileceğiz. Benzinimizi yeniden bir fulllemekten ziyade birazcık arttıralım. Alalım yani. Arttıralım derken. <clears throat> Şöyle bir yarımdan biraz fazla aldık mı? Sofya'cığım abinle ilgilen. Bir de şu benzinciye bakalım. Benzinci daha gelmemiş. Hop geldi. Hoş geldin abicim. Burası boş. Aslında burayı da alabiliriz ya. Ama işte ne kadar gelir getirdiğini bilmediğim için boşa yatırım da ya. Zaten her türlü hepsini açmayacak mıyız abi? Alacağım buraya alacağım önce. Her türlü şey yapacağız zaten.
Tamam, raflarda daha var ürünler. Bu niye güncellenmiyor abi? Neden güncellenmiyoruz? Neden yeni elemanlar alamıyoruz? Doldur benzini. Bu arada itibarımız da artıyor. Güzel. Oh abicim. Afiyet olsun. Adam arabayı bıraktı benzinlikte kahvesini içiyor ya. Max benim rahatlık seviyesi. 117 dolar. Çok iyi, çok iyi. Camını silen mi abi? Tıt tıt. Dırırırırıt tıt tıt tıt. Sofyacığım, kahve getirin mi canım? Aleykümselam. 1198. Şu 1500 değil mi? Oo abicim hoş geldin. Abi cam silince ne?
Thank you.
Aa, para geldi lan. Diyorum ben de cam silince ne para geliyor, ne itibar, ne işe yarıyor bu özellik diye de geldi para. Miyacım yıkıyor muyuz? Helal. Tamam. Kaçtı bu? 1500. 1200'ü zaten tamamladık. 1500 yaptık mı? Okeyiz. Yani buralara alınca ne oluyor? Mesela ya bir dakika ya.
Yeni benzin bölgesini artık kullanabilirsin diyor. Değil mi? Hani ne işe yarıyor? Zaten ben kullanabiliyordum ki abi. Acaba daha çok param veriyor diyeceğim. Ne oldu lan? Bayıldık mı? O daha çok param veriyor acaba? Gram bilmiyorum ya. Hani zaten kullanabiliyoruz abi. Bak mesela bir dakika dur. Benzin doldur. Ha, buralar. Okey. Diğer yüzlerine. İyi. Hani da zaten sırada bekleyen yoktu ki. Keşke almasaydım onu. Neyse. Neyse, en azından boşa geçmedi bölüm. Abicim yavaş be. <laughs> Araba çarptı bize. Oğlum, kolum yandı ya. Yarışalım mı memur bey? Abicim hoş geldin. Burada herhangi bir müşteri yok. Hemen benzin sipariş edelim. Sonra bir haritaya dolaşalım ya bakalım. Geç ben dışarı çıkınca çalıyorlar ama. Hırsızlık yapıyorlar. Yok mu abi başka ya? Mail. Tamam. Böyle özellikleri de varmış lan. Bu arada bizim pompacı geldi mi abi? Abi daha geç yeni sipariş ettim de. ATM'yi kiraladık reis. Sofyacığım sen gelene kadar canım ya. Sen gelene kadar. Oğlum kafana bir tane çakacağım şimdi.
Burada herhangi bir şey var mı? Şimdi bizim bu ATM kiralık oldu abi. Bak bu hem susuzluğu hem açlığı gideriyor ya. Para veriyor muyuz buna peki? Yo. Gayet iyi. Lan iyi ki de açmışız ha. Vallahi iyi ki de açmışız. <clears throat> Hoş geldiniz abicim. Çok iyi. 106 dolar gayet iyi. Hemen yıkayalım abicim. Hemen yıkayalım. Çek arabanı yıkayalım. Oo, getir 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 getir. Aman. Getir hemen yıkayalım. Dın tıt. Dın tırı tı tın tı tın tı. Bu arada marketteki ürün de azalmış epey. Çok iyi çok iyi. Aslında var ya, bunu açmakla iyi yaptık ha. Vallahi iyi yaptık. Chevrolet mi lan bu? Bununla mı açsak? Ama artık 2000 dolar istiyor. Artık 2000 dolar istiyor. Geldim abicim, geldim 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 geldim.
Thank you.
Satış yap. Otur ablacım. Basıyorum şu an F'e. Allah Allah. Heh. Algılamadı da bir an. Benzinimiz %21 kalmış. Yok ha, bizim başka bir yerde açmamız lazım ya. İki yerden gelir gelmez sadece. Bence biz workshop'a kasalım abi. Bu workshop böyle 3000 dolarsa getirisi de iyidir. Bir de şu benzin fiyatını biraz arttıralım. Gelirimiz yok, gelir gelmiyor ya. Arttır abi birazcık. Zam geldi.
Bedavaya satıyoruz ya resmen. Dırın dıdın dıdın dırın dın. Abi sanki müşteri kaçırdık gibi be. Şu neymiş ya? Ha yok, geldi müşteri. Dırın dıdın dın dın dırın dırın. Bu neymiş? Bu ne lan? Kripto işe girsek mi ya? Kâr mı ettik, zarar mı ettik anlamadım ki. Bence zarar ettik abi, hiç girmeyelim bu işe. Tıtın, tırın, tıtın, tıtın. Ödül ver abi. Ver ödül. Görüyor musun? Epey var lan envanterde. Oo, epey varmış, tamam. Hii, para gitti. Eksiye girdik. Oo, mavi olunca ne güzel oldu lan. Mavi olunca ne güzel oldu lan. Çok gerçekçi durdu. Benzin kalmadı. Çok iyi abi.
Hemen geliyor abi benzininiz. Hemen geliyor. Dın dırın dın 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 dın. Evet. Neyse. Bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki pompa simülasyonu bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada kanala like atıp video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın demiştim değil mi? Demiştim. Bir daha diyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.